Herkese merhabalar, CryptoKing kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım keyifler yerindedir. Öncelikle hepinize bol kazançlı, keyifli bir hafta diliyorum. Bundan yaklaşık olarak bir sene önce AVAX üzerinde yapmış olduğunuz bin dolarlık bir yatırım A T H noktasıyla beraber yaklaşık olarak kırk yedi bin iki yüz dolar seviyesine ulaşmış durumda. Yani burada kırk yedi x'lik bir kar realizasyonundan bahsediyoruz arkadaşlar. Biliyorum hepinizin aklında olan bir milyon dolarlık soru işareti bizi emekli edecek bundan sonraki AVAX veya Solana veya Luna hangi altcoin olacak? Hepinizin aklında olan soru işaretinin bu olduğunu biliyorum. Buna bağlı olarak da önümüzdeki boğa sezonunda yüksek potansiyel barındıran bir ekosistemi sizinle paylaşacağım. Bunu inceleyeceğiz. Gerçekten yatırım yapmaya değer mi? Buradaki potansiyel ne kadar büyük? Nasıl bir fırsat var? Bunları teker teker konuşacağız. Masaya yatıracağız arkadaşlar. Konuşacağımız isim Fantom olacak arkadaşlar. Fantom ekosistemi günden güne büyümekte ve aynı şekilde buradaki ekosistemin büyümesiyle beraber Fantom üzerinde yüksek bir potansiyele sebebiyet vermektedir arkadaşlar. Fantom'un ekosistemini konuşacağız. Bunlardan Fantom'un teknolojisini, niye gerçekten potansiyeli yüksek, bir sonraki boğada ne beklemek gerekir, bunları teker teker masaya yatıracağız. Dolayısıyla yine dop dolu bir analizle karşınızdayım. Kanala destek olmak için abone olmayı, like butonunu kırmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı, değerli soru, yorum ve görüşlerinizi yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın diyorum. Hızlı bir şekilde analizlerimize başlıyoruz arkadaşlar. Evet, Fantom ekosistemine genel olarak baktığımızda arkadaşlar N F T, Gaming, Wallet, Launchpad, Stablecoin, Bridge, Payment, DeFi ve benzeri birçok alanda ekosistemini giderek genişletmekte olduğunu görüyoruz. Peki Fantom'un arkasında yatan teknoloji tam olarak nedir? Ekip ne kadar nitelikli? Diğer Layer bir projelerinden ayrışan özellikleri nelerdir? Artıları eksileri nelerdir? Bunları teker teker konuşmaya başlayalım arkadaşlar ama bunları konuşmadan önce ilk etapta şunu göstermek istiyorum size. Toplam piyasa içerisinde şu anda Fantom otuz ikinci sırada arkadaşlar. iki nokta on beş dolar civarında bir fiyatlanmakta. Toplam market cap'ine baktığımızda beş trilyon civarında bir toplam market cap'e sahip olduğunu da görebilirsiniz. Yine bunun ardından şunu konuşmak istiyorum sizinle arkadaşlar. Ekibe bir değinmek istiyorum. Çünkü bu projenin arkasında nasıl bir ekip var, ne kadarlık bir know-how var, bunu bir konuşalım. İlk etapta şunu söylemek gerekir. Burada C E O görevini yürüten arkadaşlar Michael Kong. Geçmiş tecrübelerine baktığımızda kurucu, C T O ve farklı global şirketlerde teknoloji ve inovasyon departmanlarına direktörlük yapmıştır. Bu tecrübe birikiminin benzersiz bir uzmanlık kombinasyonu olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. iki bin on altı yılından beri de tamamen blockchain teknoloji üzerine çalışmaktadır arkadaşlar. Burada öne çıkan bir diğer isimlerden bir tanesi olan Andrew Cronje olduğunu söyleyebilirim.
Andrew Cronje'ye baktığımızda DeFi ekosisteminde kült olmuş isimlerden biri olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Yearn Finance ve Keeper gibi projelerle DeFi'nin popülerleştirilmesinde etkili olan insanlardandır. Şu anda Fantom üzerinde DeFi tasarım mimarı görevini yürütmektedir arkadaşlar. Burada öne çıkan bir diğer isim ise Kuan Niang olacak. Yani buradaki C T O görevini üstlenen kişi olacak arkadaşlar. I B M ve Nasdaq tarafında yazılım geliştirme ekibinin liderliğini yürütmüş yıllarca. Bunun ardından da Fantom ailesine katılmış. Bir diğer öne çıkan isim ise C M O görevini yürüten, yani pazarlama direktörünü yürüten Simon Pompesi olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Şimdi bir blok zinciri için arkadaşlar en önemli üç tane kriter olduğunu daha önce sizlere söylemiştim. Bunlardan bir tanesi hızdır arkadaşlar. İkincisi güvenliktir. Üçüncüsü de arkadaşlar ölçeklendirilebilirliktir. Bunların her bir tanesinde Fantom kendini olabildiğince optimize etmeye çalıştığını söyleyebilirim. Bunu hangi teknolojilerle yapıyor? Gelin hızlı bir şekilde ilk etapta bunları bir konuşalım. Fantom bir Layer bir D E G teknolojisi üzerine kurulu Proof of Stake akıllı kontrat sistemi olduğunu söyleyebilirim. Öne çıkan ve diğer Layer bir projelerinden ayrışan önemli özelliğin D A G teknolojisi olduğunu söylemek yerinde olacaktır arkadaşlar. Geleneksel blok zincirlerinde her bir blok data içerir ancak her blok öncesinde ve sonrasında onu takip eden blokları barındırır. Bu da zinciri oluşturmaktadır. D A G tarafına geldiğimizde ise D A G teknolojisinde birbiriyle karşılıklı olarak devamlı ağlar üzerinden dağınık bir şekilde iletişim, veri onayında bulunan bilgisayarlardan oluşmaktadır arkadaşlar bu teknoloji. Bu teknoloji sayesinde işlem hızı ve onay süreci maksimize edilmektedir ki bu da Fantom'u öne çıkartan önemli bir özellik olduğunu söyleyebilirim. Burada blok zinciri ve D A G teknolojisi arasındaki ağ yapısındaki farklılığı göstermek istiyorum size arkadaşlar. Orta kısımda görmüş olduğunuz kısım tamamen bir blok zincirine ait olan ağ yapısını göstermekte. Sağ tarafta görmüş olduğunuz distributed olarak, yani dağınık olarak gördüğünüz yapı ise Fantom'un kullanmış olduğu D A G yapısını göstermektedir arkadaşlar bizim için. Solana'yı Solana yapan, Avax'ı Avax yapan önemli özelliklerden bir tanesi arkadaşlar teknolojilerini barındırmış oldukları T P S süreleridir. Peki burada Fantom nasıl bir durumda bakmak gerekirse arkadaşlar şunu göstermek istiyorum size. Diğer Layer bir projeleriyle beraber kıyasladığımızda Fantom'da T P S sayısı on bin. Avax tarafına baktığımızda bu rakamın dört bin beş yüz olduğunu görmekteyiz arkadaşlar. Solana tarafında ise elli bin civarında olduğunu görebilirsiniz. Diğer ağlarla, yani diğer Layer birlerle karşılaştırdığımızda burada Fantom'un çok üstün olduğunu görebilirsiniz arkadaşlar. Burada şunu da eklemek gerekir. Şu anda mevcutta T P S süresi on bin olarak görünse de arkadaşlar burada Fantom ekosisteminin tasarımına bağlı olarak yaklaşık olarak üç yüz bin civarına kadar bu sayı çıkabilmekte. Böyle bir potansiyeli olduğunu da söylemenin faydalı olacağını düşünüyorum açıkçası. İşlem ücreti ve finalite olarak karşılaştırmak gerekirse arkadaşlar şunu söyleyebilirim. Bakın burada karşılaştırmaya baktığımızda Solana tarafında herhangi bir işlemin ücreti sıfır nokta sıfır sıfır yirmi dört iken Avax tarafında bu sıfır nokta sıfır üç sent olarak karşımıza çıkmakta. Fantom'da ise arkadaşlar burada sıfır nokta dört sıfır otuz dört civarında minimal bir rakam olduğunu göreceksiniz. Burada da Fantom'un öne çıktığını rahatlıkla görebilmekteyiz arkadaşlar. Gerek Near ekosistemi, gerek Cosmos ekosistemi, gerek Algorand, Solana ve Avax'la karşılaştırdığınızda gerçekten maliyetlerin minimum seviyede olduğunu görebilirsiniz. Bir diğer önemli özellik arkadaşlar T P S'in yanı sıra finality, yani burada herhangi bir işlemin onaylanma, tamamlanma süresi olduğunu da söyleyebilirim. Buraya baktığımızda Fantom'da bir ile iki saniye arasında herhangi bir işlemin onaylandığını görebilirsiniz. AVAX tarafına baktığımızda bir ile beş saniye arasında olduğunu görebilirsiniz arkadaşlar. Diğer tarafta ise Solana tarafında sıfır nokta dört saniye şeklinde ilerlediğini görebilirsiniz arkadaşlar. Burada yine aynı şekilde Fantom'un ön planda olduğunu söyleyebiliriz. D A G ve Lachesis teknolojileri sayesinde Fantom en hızlı ve ölçeklenebilir Layer bir ağlarından biri haline gelmektedir. T P S olarak adlandırılan saniye başı işlem sayısına ek olarak arkadaşlar finality, yani işlemin onaylanma süresi de ön plana çıkmaktadır ki burada finality tarafında özellikle AVAX'la kıyaslandığında Fantom'un çok daha başarılı olduğunu görmekteyiz arkadaşlar. Ayrışan bir diğer önemli özellik E V M uyumludur. E V M nedir diye soracak olursanız Ethereum Virtual Machine olarak adlandırabiliriz bunu arkadaşlar. Bu özellik sayesinde Ethereum üzerine geliştirilen herhangi bir proje Fantom ağı üzerine kopyalanabilmektedir. Bu durum birçok projenin Fantom ağını transferini beraberine getirmektedir arkadaşlar. Bununla beraber Fantom'un üzerine fiyat olarak pozitif bir etki yaratacağını söyleyebilirim. Bir diğer öne çıkan özellik ise arkadaşlar ve Fantom'u diğer Layer one'lardan ayrıştıran en önemli özelliklerden biri açıkçası şimdiden elde etmiş olduğu uluslararası kullanım alanlarıdır arkadaşlar. Uluslararası kullanım alanlarına baktığımızda birçok ülkeli anlaşmaları olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi Ukrayna. Ukrayna hükümeti çeşitli alanlarda blockchain teknolojisi olarak Fantom'u kullanmakta. Yine Afganistan tarafında hükümet ilaçların regülasyonu için Fantom teknolojisini kullanmaktadır arkadaşlar. Tacikistan'da çeşitli e-devlet işbirlikleri söz konusu. Pakistan'da aynı şekilde farklı farklı çalışmaları olduğunu görebilirsiniz. Dolayısıyla burada teknoloji ne kadar önemli olsa da arkadaşlar, ne kadar iyi bir teknolojiye sahip olsanız bile kullanım alanınız sizin aslında değerinizi belirleyen önemli etkenlerden biri olduğunu söyleyebiliriz. Bu tabloya da baktığımızda aslında Fantom'un giderek daha fazla artmakta olan uluslararası bir kullanım alanı olduğunu görmekteyiz arkadaşlar. Peki şimdi gelelim fiyat performansa bakalım, teknik analizini değerlendirelim. Yine aynı şekilde bu ekosistem üzerinde potansiyeli yüksek olan sizinle beraber paylaşmak istediğim isimler de var arkadaşlar. Bunları hızlı bir şekilde konuşalım. Fantom tarafına baktığımızda şu anda iki nokta on beş dolar civarında seyretmekte. Dünden bugüne fiyatta yüzde iki nokta beşlik bir geri çekilme yaşanmış arkadaşlar. Maksimum arzına baktığımızda sınırlı olduğunu görebilirsiniz. Toplam şu anda dolaşımda olan arzda da oransal olarak denge olduğunu söyleyebiliriz. Aşağı inip baktığımızda A T H'ın yaklaşık olarak şu anda yüzde otuz yedi nokta bir gerisinde seyrettiğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Peki teknik analiz olarak baktığımızda burada ideal giriş seviyeleri ne olabilir diye soracak olursanız arkadaşlar şunu söyleyebilirim ilk etapta. Burada baktığımızda şu anda Fibonacci sıfır nokta beş iki nokta otuz altı seviyesinden red yediğini göreceksiniz arkadaşlar. Şu anda da Fibonacci sıfır nokta üç seksen iki olan iki nokta on seviyesinde destek bulmaya çalışıyor. Burada ideal giriş seviyesi için arkadaşlar bir nokta yetmiş yedi seviyesi olarak Fibonacci sıfır nokta iki yüz otuz altı seviyesinin olduğunu söyleyebilirim. Özellikle piyasanın bu gibi dönemlerde volatilitesinin çok yüksek olması sebebiyle arkadaşlar herhangi bir işlem yapmadan önce mutlaka mutlaka stop loss fonksiyonlarınızı da eklemeniz gerektiğini hatırlatmak istiyorum size arkadaşlar. Peki gelelim bu ekosistem üzerinde potansiyeli yüksek olan bir diğer ürünleri de konuşmaya. Birincisi arkadaşlar Genesis Finance olacak. Şu anda sıfır nokta yirmi iki sent olarak fiyatlanmakta. Dünden bugüne yüzde beşlik bir fiyatta geri çekilme yaşanmış. Maksimum arzı sınırlı. Aşağı inip baktığımızda A T H'ın yaklaşık olarak yüzde doksan dokuz gerisinde seyretmektedir arkadaşlar. Konuşacağımız bir diğer isim Scream olacak. Burada bir DeFi projesidir arkadaşlar. elli bir dolar civarında seyrediyor. Dünden bugüne fiyatta yüzde sekiz nokta birlik bir geri çekilme yaşanmış arkadaşlar. Maksimum arzı sınırlı. Yine aşağı inip baktığımızda A T H'ın yaklaşık olarak yüzde yetmiş altı nokta iki gerisinde seyrettiğini görebiliriz. Birçok arkadaşımız bu ürünleri nereden bulabiliriz diye ilgili çeşitli sorularla geliyor arkadaşlar. Şunu söyleyebilirim. Gateio borsasını kullanıyorum. Yorumlar kısmına Gateio borsasının indirimli linkini bırakacağım. Dolayısıyla bu borsa üzerinde de üyeliğinizi yapabilirsiniz dilerseniz. Peki gelelim üçüncü ismi arkadaşlar. Potansiyele sahip olan bir diğer isim Grim Token olacak. Şu anda yirmi dokuz sent civarında seyrediyor. Dünden bugüne fiyatta yüzde üç nokta birlik bir geri çekilme yaşanmış. Maksimum arzı sınırlı. A T H'nin yaklaşık olarak yüzde seksen üç nokta dokuz gerisinde seyrediyor. Yani yüzde seksen dört civarına ucuzlamış bir üründen bahsediyoruz arkadaşlar. Bu ürünü de aynı şekilde Gateio üzerinde bulabilirsiniz. Gelelim son ismi arkadaşlar. Curve D A O Token'dan bahsedeceğim size. üç nokta yirmi bir dolar civarında şu anda fiyata sahip. Dünden bugüne fiyatta yüzde dört nokta sekizlik bir geri çekilme yaşanmış. Maksimum arzı sınırlı. Yine aşağı inip baktığımızda A T H'ın da yaklaşık olarak yüzde doksan dört gerisinde seyrettiğini söyleyebilirim arkadaşlar. Evet, bugün için paylaşabileceğim önemli kritik analiz budur arkadaşlar. Bir sonraki videoda farklı ekosistemleri, farklı potansiyel sıradaki Solana, sıradaki AVAX olabilecek olan isimleri sizlerle beraber paylaşmaya devam edeceğim. Kanala destek olmak için abone olmayı, like butonunu kırmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı, değerli soru, yorum ve görüşlerinizi yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Cüzdanlarınızın her daim yeşil kalması dileğiyle arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.